Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Ferit'ten hamile mi? Pelin'in yalanı ortaya çıkacak mı? Nacide gerçekleri Halis Ağa'ya söyleyecek mi? Ferit Seyran'a kötülük yapacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Seyran Ferit'ten hamile. Pelin'in yalanı ortaya çıktı ve yalıdan kovuldu. Nacide gerçekleri Halis Ağa'ya söyledi. Ferit Seyran'a bu bölüm kötülük yapacak. Hepsi videomuzda. İyi seyirler.